Ferit bitti mi?
Yani.
Tebrik ediyoruz seni.
Hadi git istediğini yap. üç beş model yap hadi bakalım.
Evet. Ben başlamayayım. Bekleyeyim ben. Çünkü kontrol edeceğim.
Zamanını nasıl kullanmak istersen öyle kullanabilirsin tabii ki.
Evet.
Ama bugün bayağı güzel bir zamanın var.
Selami Bey.
Çok güzel gidiyor Selam Bey.
Bir, Bir, bir iki yardımcı göndereyim mi?
Ferit Bey. Gel gönlümün efendisi gel. Gel sen yardım et, bir şeyler öğrenirsin belki gel.
Sa- sana öğretmeye geleyim mi? Nasıl çabuk yapılır?
Hadi gel. Gel, merak ediyorum ne öğreteceksin.
Çabucak. Öğreteyim mi?
Gel.
Hayır, istemiyorum onu burada.
Geleyim. Bu kadar.
Modelim senden rahatsız oluyor, gider misin?
İstemiyorum.
Efendim?
Lütfen gelmez
Modelim senden rahatsız oluyor, gider misin?
Bir bakayım. Neden rahatsız oluyorsun?
Uzaktan bakar mısın öyle?
Kime?
Ay dokunma yani.
E sen kendini güzel sanıyorsun galiba.
Yani dokunduğun şey o oluyor. O yüzden.
Lütfen gider misin? Bence stüdyonun en güzel kızı benim modelim.
Yani Selami'nin şeyi sana da geçmiş. Ukalalığı, terbiye, bilmem ne falan filan.
Gerçekçi olalım. Tamam ben mütevazıyım ama gerçekçi olalım bence.
Yani senin gibi bir insanla aynı ortamda tena, aynı havayı teneffüs ettiğim için bile...
Ben dokunma dedim, dokunduğun şey çünkü o oluyor.
Hayır. Seninle konuşmuyorum.
İstemiyorum ben.
Aklınızda hissettiğiniz bir makyaj var mı?
Sade seviyorum ben.
Ben de sade yapacağım.
Bak farklılık çok severim. Dünkü yaptığın makyaj mesela o smoky gözler falan yok işte.
Aynen.
Sadece smoky gözler var.
Aynen. Tamam.
Onu mesela gerçekten böyle podyum kıyafeti giyseydim.
Hı hı.
Güzel bir nude ruj sürebilseydik, yetiştirebilseydik.
Ne zaman? Dün için mi?
Dün için diyorum. Anladın mı yani?
Bir şey söyleyebilir miyim? Dün psikolojim bozuktu. Buna bir sizin.
Senin mi? Evet ben onu fark ettim senin bozuk olduğunu.
Evet. O yüzden e, zaten dün bunu bugün de siz söylediniz. Psikolojim bozuktu dediniz.
Neyi söyledin? Hayır sen hayal hadise düştün herhalde.
Hayır, düşmedim. Söylediniz ya biraz önce geldiğim zaman dün psikolojim bozuktu diye.
Yo.
Bugün daha iyiyim dediniz. Yani psikolojinizi ben bozmadım dün.
Sen bozduğun için, siz bozduğunuz için ben dün kötüydüm.
Kesinlikle.
Şimdi de ne yapacağını o yüzden bilmek istedim.
Ve e, bir erkeğin size makyaj yapması kadar güzel bir şey var mı?
İlk kez yaşıyorum. Var. Yani böyleyse, dünkü gibiyse, bugün lütfen beni şaşırtır mısın?
Tabii ki.
O zaman karışmıyorum. Tamamen sana bırakıyorum.
Tabii ki.
Düz durur musun?
Hadi aşkım elini hızlandır biraz.
Var zamanımız. Var. on dakikaya biter.
Tamam.
Aa, aa, biraz dikkat eder misiniz? Nasıl o tokaları nasıl taktınız?
Çok pardon. Çok pardon.
Her elinize dokunduğunuzda kafama saplanıyor gibi oluyor. Biraz daha dikkat edin.
Peki.
Selami bitti mi? Hadi bakalım Tuğba.
Düz dur. Yok düz.
Aşkım kulağının oradan bir tel daha al arkaya.
Daha dur. Genel toplayacağım, böyle arkayı çıt çıt takıp bırak.
Aa, siz yönetici misiniz? O kendi karar veremiyor mu?
Hayır, fikrimi söylüyorum sadece. Zaten kendisi her şeyin en iyisini yapacağına inanıyorum ben.
Benim modelim de bitti.
Hanım, Evet.
Sizin de bitti. Harika, o zaman Emel'i çağırabilirsiniz.
Pekala.
Emel. Sıra sende.
Emel'cim.
Islak mendille silmeniz doğru değil. Bunu size söylemesi gerekiyor.
Sen ne yaptın peki?
Onu olsun yine silme.
Kirli bir cilde makyaj yapıyorsun.
Evet.
Neyle siliyorsunuz siz
Sen ne yapıyorsun?
Evet.
acaba?
Kirli bir cilde
Neyse tamam, ben bakacağım.
Tam siz neyle siliyorsunuz?
makyaj yapıyorsun.
Ben sorabilir miyim?
Efendim?
Silmiyor kendisi.
Ya hayır.
Silmiyorsunuz, öyle çıkartıyorsunuz eski
Evet, öyle.
Daha hayır.
makyajı.
Evet, eski makyajın üstünden devam ediyor beyefendi.
Krem daha çok cildinize zarar vermesin.
Keşke silseydin makyajı, üstünden devam ediyorsun.
Okey. Tamam, başlayın. Bugün nasıl bir makyaj yapacaksınız onu sordum.
Can, Can, lütfen oyalanma artık. İşini yap, yetiştiremeyeceksin gene.
Ama benim burada eğitim vermem lazım biraz.
Eğitim almaya geldin sen, vermeye değil, bunu unutma.
Tamam. Neyse birazdan bakacağım.
Dün biraz bize haksızlık yaptığını düşünüyor musun?
Hiç düşünmüyorum.
Bence çok güzel çıkardım seni oradan makyajımı.
Çok acele bir makyajdı. Zaten son anda yetişen bir makyajdı.
Sen de bana haksızlık yapmayacaksın.
Ama saçım hiç güzel değildi. Hani sen ne düşünüyorsun bu konuda bilmiyorum ama bence Nuray saçımı yapamadı.
Ben saçını da beğendim ve çok doğal olduğunu düşünüyorum.
Yok. Nuray saçımı yapamadı. Yani.
Çok hoş giden renklerde. Gerçekten nasıl beğenmedin ben şaşıyorum.
Öncü, bir tek sen kaldın.
Efendim? Evet. Şimdi ayıracağım.
Özleme süre ayırabilecek misin?
Yani dünü kurtarmam için kendimi, öncüyü biraz dip zirveye, evet, fantezi aramadan zirveye oynuyorum.
Tamam. Özen. Buyurun.
Dünkü gibi.
Genelde Nuray böyle midir?
Çok hızlıdır, yalnız çalışır.
Yalnız çalışır, hızlı çalışır ve başarısız mı çalışır?
Hayır. Yani dün için tekrar söylüyorum. Gerçekten size katılamayacağım. Çok haksızlık yaptığınızı düşünüyorum. Nazar boncuğumuzu da takmıştık oysa ama yine de
Ben de hatta fazladan puan verdiğimi düşünüyorum. Yani böyle bir saça ve makyaja.
yapmayın. Çok
Üç puan veriyorum.
fena değil yani. Teşekkür ederiz.
Bence bu yorumlara göre üç puan gayet iyi.
Bence de.
Ne dersiniz ilk
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
gün için?
Natürel bir makyaj yapmıştık. E, Nuray'da gerçekten renklere geçişleri çok doğaldı. Bugün ama memnun edeceğiz. Sıkıntı yok. Dünü konuşmaya hiç gerek yok.
Bekliyorum, bekliyorum.
Siz ne düşünüyorsunuz ekip arkadaşlarınız hakkında?
Can bir efsane zaten. Başlı başınca bir efsane.
Başka masaları geziyor bile hatta o kadar.
Evet.
Güveniyor kendine.
Evet.
Yani Ferit Bey'in e, yanında çalıştığı için o da biraz böyle ego tavan göreceğiz gerçi finalde de ama dün yaptığı makyaj hüsrandı tamamıyla yani. Bugün de göreceğiz, bilemiyorum.
Yani Nuray Hanım, siz bugün bindallı saçı yapmış bir insan olarak burada böyle mi konuşuyorsunuz?
Ferit Bey o saç, o saç kesinlikle gelin saçı Ferit Bey.
Gelin saçı yapacaktınız, bindallı saçı değil.
Nuray Hanım'la alıp veremediğiniz şey nedir çok merak ediyorum.
Puan.
Ben, çünkü beni kendine rakip görüyor Selami Bey. Ben öyle düşünüyorum. Ve bu beş senelik kısa bir sürede benim kendimi böyle geliştirmem kesinlikle sizde bir...
Benim rakibim yok Nuray Hanım. Beş sene. Ben sizin beş senedir bu işi yapıp bize gelip hakaret ettiğini düşünüyorum.
Neden öyle düşünüyorsunuz Ferit Bey?
Çünkü bizi aklımızla oynuyor, aklımızla alay ettiğinizi düşünüyorum.
Benim doğal bir yeteneğim var Ferit Bey. Ben kendimi beş senede geliştirmiş olamaz mıyım?
Yani gidiyorsunuz.
Şu anda benim en azından dün çıkardığım saç, siz birinci oldunuz ama sondan.
Bir...
Ben en azından ikinci oldum.
Ha.
Tamam.
Aşkım beş dakikada duvak takacaksın, taç takacaksın.
Evet.
Sonra bitiriyorsun.
Evet.
Hadi seni bekliyorum.
Bugün mutlu olacağınızı düşünüyorum.
Evet.
Çünkü bakın size,
Güveniyorum kelimesini asla söylemiyorum. Bana güvenin kelimesini de kabul etmiyorum.
bize güvenin.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da. Kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.